Bestelediğim bir şarkı bu. Bu şarkıyı son albümde, Gideli isimli albümde kaydettik. Ve birçok sanatçı arkadaşımdan bu konuda destek aldım. Yani aldığımız destek aslında Bayar Şahin'e yapılan destek falan değil. Bu destek sanatçı duyarlılığı ortaya çıkan, sanatçı duyarlılığını ortaya koyan arkadaşların verdiği, projeye verdiği destek. Proje sadece şarkının bestelenmesinden ibaret değil tabii. Alanlarda da mümkün olduğu kadar bulunmaya çalıştık. Benim bu albümdeki eseri, Özgür Aksın Dereler isimli eseri arkadaşlarım seslendirdiler ama seslendiremeyen arkadaşlar destek vermediler diyemem buna. Öyle bir şey demek doğru değil. Çünkü tümünün adına sanatçı arkadaşlar bu projede yer aldılar. Ayşenur Koli var, Suhavi, Erdal Bayrakoğlu, İlkay Akkaya, Yasemin Göksu, Efkan Şeşen, diğer katılamayan, bizim gibi düşünen doğal varlıkların korunması, doğanın korunması, tahrip edilen doğanın bitki örtüsü, oradaki canlıların hayat bulabilmeleri için suların özgür akması gerektiğini düşünen diğer katılamayan sanatçı arkadaşların da adına katılıp vokal yaptılar ya da düet yaptılar diyelim. Çünkü 6 sanatçı düet değil ama her biri ayrı kıtada yer aldılar. Birlikte okuduk. Sadece bu değil tabii. Diren Karadeniz isimli bir projede de yer aldım ben. Başka projelerde de, ya buna benzer başka projelerde de sadece hidroelektrik santrali değil, Sinop'ta yapılacak yapımı gündemde olan nükleer santralin ve yani insanın ve doğal yaşamın tehdit altında olacak olan bütün bu yapılanmaların karşısında olmak ya da inandığımız şu konularda mesela geleceğe zarar vereceğini düşündüğümüz, bunun yüzdesi hiç önemli değil. %10 da olabilir, %90 da olabilir. İnsan hayatını tehdit eden, doğal yaşamı tehdit eden şeyleri tabii ki çok dikkatle geleceğe taşımamız adına dikkatle incelemek lazım ve zarar verecek şeylere karşı durmak lazım. Sosyal anlayış bu, sanatçı duyarlılığı, İşte bizim yaptığımız da bu. Bir destek alamamak diye bir şeyi burada aslında bahsetmek doğru değil. Belki de bu projelere destek vermeyecek olanlar da vardır aralarında ama benim onlarla zaten işim yok.
Peki HES projeleri genelde hep böyle Karadeniz müzisyenlerden beklenir. HES projelerine karşı eylemler. Oysa ki bu Türkiye'nin genel bir sorunu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim şarkımızda böyle bir şey yaşamadık. Çünkü İlkay Akkaya Karadenizli değil, Suhavi Karadenizli değil, Yasemin Göksu. Yani sadece Karadeniz müziğiyle uğraşan arkadaşlar değil. Efkan Şeşen Karadenizli olabilir ama Efkan Şeşen biliyorsunuz Grup Yorum'dan bu yana Türkiye'deki müzikseverlerin ve Türkiye'deki ilk gruplardan olan Grup Yorum'dan bu yana bilinen bir sanatçı arkadaşımız, dostumuz. Bizim şarkımızda, bizim bestemizde, benim bestemde böyle bir şey yaşamadık, düşünmedik. Hatta zaten eserin sözlerinde sizin de fark ettiğiniz gibi yurdumuzun dört yanında diye başlıyor. Fırat, Dicle ve Munzur'da diye devam ediyor. Tabii ki içinde İsyandadır Karadeniz de var. Yani sözleri sadece Karadeniz'i içermiyor. Munzur'u da, Bergama'yı da ve ülkemizin dört bir yanındaki yalnız hidroelektrik santralleri de değil aslında mesele ama tabii ki bugün hidroelektrik santrallerinin, HES'lerin üzerinde yapılan bir beste bu. Fakat bütün demin dediğim gibi bütünüyle ele alan doğal yaşamı koruyacak olan, doğal yaşamın tehdit altında olan doğal yaşamın ve insan sağlığının gelecekte kaygı duyduğumuz şeylerin karşısında olmak. Bir de bizim Diren Karadeniz isimli eserimizde sadece ismi böyle. Eser değil, o bir projeydi, pardon, düzeltiyorum. Diğer sanatçı arkadaşlar, tiyatrocular, sinemacılar ve bizim yaptığımız projede aslında yalnız Karadeniz'i, ülkemizin bir bölgesini ele alan bir şey değil. Tümünü konu alan, tümünü ele alan konular. Aslında benim yer aldığım projelerin her üçü, dördü öyleydi. Tabii ki yoğunlukta Karadeniz'de yapılan HES'lerden dolayı böyle bir algı oluştu. Bu algının en büyük nedenleri, mesela ben size şöyle bir örnek vereyim. Artvin'de kimi 90 diyor, kimi 100 küsür adet hidroelektrik santralleri küçük ölçekte ya da büyük ölçekte yapılacağı söyleniyor. Yani insanın tüyleri ürperiyor. Yani bir ilde 90, 100 ya da 200, bırakın 90'ları 100'leri filan, 50 denince de insanın tüyleri ürperiyor. Yani derelerin üzerinde hepsinde şey gibi, mantar gibi düşünün. Sonra Artvin'den biraz daha beriye geldiğimizde Rize, Fındıklı Dereleri, Ardeşen, Pazar, Bu derelerde yapılacak olan hidroelektrik santralleri çok daha riskli, çok daha tehlikeli. Aslında hepsi aynı şey. Burada esas konu ya da mesele şeydir. Derelerin, dere havzalarının yeterince ölçümleri yapılmadan, yapılan ölçümlerin merkezi idare tarafından tahlilleri yapılmadan bir karar ve bir kanunla her yapılan debi ölçümünü kabul ediliyor ve uygunluk imzası veriliyor. Asıl karşı durulması gereken konu bu zaten. Yani bunu konuşursak şimdi sanatın dışında çok uzun bir zaman gerekiyor bununla ilgili. Ama ben bilim adamlarına, ben aydınlara, bu konuyla ilgili donanım sahibi olanlara güveniyorum ve onlardan aldığımız bilgiler bu doğrultuda. Türkiye'de yapılacak olan HES projelerinin %70'inin yapılmaması gerektiği konusunda onlarla hemfikirim ben de. Ama diğer %30'u da nasıl araştırılıp yapılabilir? Onu da tabii ki uzmanların işi, onu da uzmanların yapması gerekiyor. Ben bu eksiklikten de çok rahatsızım ve esas benim çıkış noktam bu. Bu eksiklik. Yani havzalar araştırılmıyor. Havzalar yeterince araştırılmadan projelere izin veriliyor.